Bu videomuzda sizlere Atatürk'ün onun için imzaladığı fotoğrafı çalışma masasından bir kere olsun ayırmayan, onun verdiği hediyeyi ömrünün sonuna dek kullanan eski bir Anzak askerinin milyonlarca insanımızın hayatına mal olabilecek bir anlaşmada komisyon başkanı olarak Türkiye lehine aldığı tavrı ve sonrasında yaşananları anlatmaya çalışacağım. Peki zamanında Türklere karşı cephelerde boy gösteren bu askerin Türkiye ve Atatürk sevgisinin nedeni neydi? Hangi anlaşmada Türkiye lehine tavır koymuştu? Bu sorularınızı duyar gibiyim. Evet arkadaşlar, hazırsanız videomuza geçelim. Yıl bin dokuz yüz on beş, Çanakkale Savaşı. Genç asker Melbourne Bruce Anzak saflarında boğazları geçmek için mücadele verirken iki defa yaralanıyor. Cephede yüzbaşı mevkisine kadar yükseliyor. Karşı tarafta ise Mustafa Kemal adını tam manada ilk kez bu cihan harbinde duyuruyor. Anafartalar kahramanı unvanı ile tüm yurtta adından övgüyle söz ettiriyor. İlk karşılaşmaları böylece gerçekleşmiş oluyor. Aradan sekiz yıl geçiyor. İngiltere kontrolü altındaki Avustralya'nın başbakanı Melbourne Bruce olurken Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Mustafa Kemal oluyor. Aradan geçen bir yılın sonunda Melbourne Bruce Çanakkale'ye arkadaşlarının öldüğü, kendisinin ise iki defa yaralandığı Gelibolu'ya gitmek istiyor. Fakat buraya gelebilmesi için özel bir izin gerekli. Ankara'dan, yani Mustafa Kemal'den bu izin alınıyor. Kendisi için hazırlıklar yapılıyor. Türk heyeti kendisine her konuda yardımcı oluyor. İstanbul'da özel bir müze turuna dahi çıkıyor. Bruce Türkiye'den oldukça mutlu ayrılıyor. İlerleyen yıllarda Bruce Atatürk'ün barışçıl politikalarından oldukça etkileniyor ve bu politikaları takdir ediyor. Ve yıl bin dokuz yüz otuz beş. Avrupa silahlanıyor. Savaş anlaşmaları ortalıklarda açık açık yapılmaya başlanıyor. Birinci Dünya Savaşı'nın en kanlı sahası Boğazlar yeni bir insanlık dramına tanıklık edecek en olası yerlerin başında geliyor. Çünkü savaşta ve barışta Boğazlar tüm ülkelere o yıllarda açık. Ülkeyi savaş dışında tutmayı hedefleyen Atatürk ise bu tehlikeyi önceden sezip Birleşmiş Milletler'de lobi yapmaya başlıyor. Ortamın gerginliğini öne sürüp Lozan'da imzalanan Boğazlar Anlaşması'nın yeniden ele alınmasını istiyor. Bilin bakalım o zamanlarda Birleşmiş Milletler'de başkan kim? Evet, Melbourne Bruce. Türkiye'nin konferans isteği kabul ediliyor. Atatürk kongreye başkanlık yapması için Melbourne Bruce ismini istiyor. Melbourne Bruce konferansa başkanlık ediyor. Türkiye ile ilgili övgü dolu sözler sarf ediyor. Bakınız bu durum üzerine Türk delegemiz Numan Menemencioğlu konferansta ne diyor? Öncelikle memleketim hakkında söylediği nazik sözlerden dolayı Melbourne Bruce'a teşekkür ederim.
Avustralyalılarla Türkler bugün hatırlanması benim için pek kıymetli olan kardeşlik bağları ile birleşmişlerdir. Ve buna binaen Avustralya delegesini Montrö Konferansı'nda başkan görmekle hususi bir memnuniyet hissetmekteyiz. Türkiye Cumhuriyeti Çanakkale'de savaşıp hayatlarını kaybeden Anzak askerleri için onlar artık bizim evlatlarımız olmuştur diyordu. Melbourne Bruce ve bütün Avustralyalılar bu tavırdan dolayı Türkiye'ye müteşekkirdi. Delegemiz Numan Menemencioğlu ise konuşmasında kardeşlik bağı derken bu sözlere gönderme yapıyordu. Konferans görüşmeler sırasında bazen kilitleniyordu. Burada devreye konferans başkanı Bruce giriyordu ve sorun derhal çözülüyordu. Konferans sonunda boğazlara Türk kilidi vurulmuştu. Boğazlar sadece Türkiye'nin kontrolünde olacaktı. Dış devletler artık temsilci bulunduramayacaktı. Askerlerimiz de boğazlarda güvenlik sağlayabileceklerdi. Savaş anında boğazlar kapalı olacaktı. Anlaşma imzalandığında Atatürk çok mutluydu. İşte şimdi Lozan'ı taçlandırdık dedi. Günün gazeteleri ise büyük diplomasi zaferini şu sözler ile duyuruyordu. Atatürk Çanakkale'yi bir defa daha kurtardı. Ordumuz Çanakkale'ye girdi. Bayramımız kutlu olsun. Boğazların emniyeti ordumuzun demir eline geçiyor. Türkiye konferanstan bir kat daha yükselmiş olarak çıkıyor. Bizi bugüne ulaştıran Atatürk'e, İnönü hükümetine, Türk diplomatlara bin teşekkür. Atatürk konferans sonrası teşekkür mahiyetinde başkanlık heyetine imzalı bir fotoğrafını armağan etti. Konferans başkanı Bruce'a ise kendi imzasının üzerine işlendiği altın kaplama sigara tabakası armağan etti. iki bin sekiz yılında Avustralya Büyükelçimiz olarak görev yapan Nafiz Murat Ersavcı hediyeler konusunu bizlere şöyle aktarmakta. iki bin sekiz yılında başkent Canberra'da ilk parlamento binasında bir serginin açılışı yapılacaktı. Avustralya Başbakanlarının ülkenin demokrasi tarihindeki yerini vurgulayan bu törene Howard tarafından Türkiye Büyükelçisi olarak davet edilmiştim. Bu vesileyle Montrö Sözleşmesi hakkında Cumhuriyet tarihimizin belki de pek bilinmeyen bir hususuna şahit oldum. Törende bu parlamentoda görev yapan ilk başbakan olan Melbourne Bruce'un teşhir edilen eşyalar arasında yaşamı boyunca Mustafa Kemal Atatürk'ün imzalı bir fotoğrafının çalışma masasında eşinin fotoğrafının yanında yer aldığını, keza imzalı altın bir sigara tabakasını da ölümüne dek kullandığını orada bana açıkladılar. Atatürk doğru zamanda doğru tavır alabilme yeteneğine sahip bir liderdi. Savaşı ülkemizden uzak tutan ve belki de savaşa girmemize sebebiyet verebilecek olan bu olaydan bizleri kurtarmıştı.
Bu videoyu araştırdığım sırada çok ilginç bir olayla daha karşılaştım. Avustralyalı bir belgeselci, Başkanların Ulusal Hazineleri adlı bir video çekmiş ve Melbourne Bruce'un ulusal hazinesi olarak Atatürk'ün hediye ettiği bu sigara tabakasını gösteriyordu. Telif sıkıntısından dolayı ekrana getiremeyecek olsam da açıklama kısmında bu videonun linkini koyacağım. Videoda özetle şöyle diyor. Bruce ve Atatürk Çanakkale'de karşılıklı savaştılar. İkisinin de şöhreti Çanakkale sonrasında arttı ve her ikisi de aynı tarihlerde uluslarında başkan oldular. Her ikisi de siyasi olarak aynı kafa yapısına sahiplerdi. Bruce başbakanlığı sırasında Atatürk'ün Türkiye'yi modernleştirmesini çok takdir ediyordu. Montrö Konferansı'nda Bruce başkan seçilince Atatürk çok mutlu olmuştu ve Montrö Konferansı'nda dostlukları oldukça pekişti. Konferanstan sonra Atatürk ona doğu motifli üzerinde Türk kültürünün önemli bir sembolü olan bir sigara tabakası hediye etti. Melbourne Bruce bunu ömrünün sonuna dek sakladı. Bu ikilinin çok iyi bir dost olduklarının en büyük kanıtı ise Melbourne Bruce'un çalışma masasından ölene dek Atatürk'ün fotoğrafını ayırmamasıydı diyor. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelirken sizlerden bir konu için özür dilemek istiyorum. Atatürk İkinci Dünya Savaşı'ndan Türkiye'yi nasıl kurtardı adlı videomun bir bölümünde bin dokuz yüz otuzlu yıllarda Avrupa'da hayatlarında hiç savaş görmemiş faşist liderler savaş çıkartmak istiyor demiştim. Birçok arkadaşımız Hitler'in Birinci Dünya Savaşı'nı gördüğünü, hatta yaralandığını söyledi. Ben savaş görmedi derken yöneticilik sıfatını belirtmek istemiştim. Hitler Birinci Dünya Savaşı'nda cephe gerisinde postacı olarak görev yapmaktaydı. Daha sonrasında ise siyasete atılmıştı. Buna rağmen bu bilgiyi eklemem gerekirdi. Videoya eklemediğim için özür dilerim. Sağlıcakla kalın. Videoyu beğenip kanala abone olursanız çok mutlu olurum.